Derman arardım derdime, derdim bana derman imiş. Burhan arardım aslıma, aslım bana burhan imiş. Sağ solu gözler idim, dost yüzünü görsem diyor. Ben taşrada arar idim, ol can içinde can imiş. Öyle sanırdım ayriyem, dost gayridir ben gayriyem. Benden görüp işiteni, bildim ki ol canan imiş. Savmu salat ile, savmu salat hac ile, sanma zait biter işin, insan kamil olmaya lazım olan irfan imiş. Ne diyor? Savmu salat hac ile, sanma biter zait işin. Namazla, oruçla, hacla, zekatla işin biter zannetme derviş. Ya insanı kamil olmaya lazım olan irfan imiş. İrfan lazım, irfan. O da Mevla'nın dostundan alınıyor. Kande gelir yolun senin, yakande varır menzilin, nereden nereden gelip gittiğini anlamayan hayvan imiş. Üstadım çare ne? Mürşit gerektir bildire, hakkı sana hakkal yakin, mürşidi olmayanların bildikleri güman imiş. Evladım sana mürşit lazım, mürşit diyor. Eğer mürşidin yoksa boşuna böyle lagaluga yapma. Sen var ya konuştukların, bildiklerin zandan, tahminden öteye geçmez diyor. Eğer her taraftan tertemiz, pırıl pırıl bir ilim istiyorsan bir mürşit bul diyor. Her mürşide dil verme kim yolunu sarpa uğratır. Mürşidi kamil olanın gayet yolu asan imiş. Herkese takılma ha. Şeyh enflasyonu var ortalıkta. Allah yani neler neler dönüyor ortalıkta. İstihbaratın tespitine göre 600 tane şeyh var Türkiye'de. Acaba içinden kaç tanesi yani şeyh yani? Orası gidiyor. Halbuki ecdat zamanında şeyhleri devlet tayin ediyordu. Devlet tayin ediyordu. Yoksa ondan sonra bir lokma işte bir hırka efendim bulup da bir tekkeye kapanıp da adam sahibi olmak vesaire falan filan, bu kapıyı böyle serbest bırakırsan yani gider de gider, gider de gider.
Allah hemen bir sözdürür, yokuş değildir, düzdürür, alem kamu bir yüzdürür, gören anı hayran imiş. İşit Niyazi'nin sözün, bir nesne örtmez hak yüzün, haktan ayan bir nesne yok, gözsüzlere pinhan imiş. Niyazi Mısri, Niyazi Mısri. Cenab-ı Hak bizi senin ayağından kalkan tozun zerresine feda eylesin. Ne diyor? İşit Niyazi'nin sözün, bir nesne örtmez. Sen Niyazi'nin diyor sözüne kulak ver, kulak ver diyor. Hiçbir şey diyor bu sözlerdeki güzellik örtemez diyor. İşit Niyazi'nin sözün, bir nesne örtmez hak yüzün, haktan ayan bir nesne yok, gözsüzlere pinhan imiş. Ortalık var ya gerçek kaynıyor, gerçek. Ortalık böyle lebalep gerçek doluyor, gerçek taşıyor diyor. Fakat senin gözün yok diyor. Göremiyorsun diyor. Yarasa göz dolmuş diyor. Güneş var fakat sen göremiyorsun. Kabahat kimde?